Sucuk severlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de Minecraft'ta, CraftRise'da bugün hızlı tecrübe puanı kasma taktiği göstereceğim. Şu an ben Demir 3'teyim. Kızıltaş'a doğru kasıyorum. Arkadaşlar bugün işte tecrübe puanı kasma taktiği göstereceğim. Bunun aklımdan geldi. Bu videosunu yaptılar mı hiç bilmiyorum. Daha da önceden de yapmış olabilirler. Ama bunun coin hali gelebilir. Daha da öbür halleri gelebilir yani. İlk oyunumuz Bedwars'tan başlayacağım ama ilk önce taktikleri göstereceğim. Arkadaşlar şimdi seviyeye giriyoruz. Burada bir sürü seviyeler var. En üst seviye 22. seviye Ametist 2. 10 milyon istiyor. Ve ben şu an Demir 3'teyim. Kızıltaş 1'e geçeceğim. Ve şöyle bir olay var. Kömür 1'de 0'la başlıyorsunuz. Sonra 1000'le. Bu kadar. Hep katlayan katlana ama bunlar çok kolay. Çünkü buradan 1000'e geçmesi inanılmaz kolay bir şey arkadaşlar. Yani hızlı kasarsınız. Burada yani haftada oynasanız Demir 2'ye kadar gelirsiniz baştan başlasanız. Ben şu an Demir 3'ü bitirdim, Kızıltaş'a doğru gidiyorum. Yani şuradan şuraya. Siz buradan buraya doğru giderken bir tık zorlanabilirsiniz. Bir hafta sürer. Oradan buraya. Ben tabii 1-2 yıldır oynadığımdan dolayı bir ara bırakıyorum. Böyle hep garip bir oynuyorum. O yüzden az geliyor. Bir yıl bırakıyorum. Bir yıl başlıyorum. Yok bir ay bırakıyorum. 3 ay bırakıyorum. 3 ay başlıyorum. Bir ay bırakıyorum. Böyle karışık şeyler oluyor. Şimdi Kızıltaş'tan sonrası birazcık zorlaşıyor. Çünkü 32.000, 64.000, sıfırdan 64.000'e gidiyorsunuz bir de. 32.000'den 64'e değil yani. 64.000, 128.000 her zaman katlanıyor ama bazen katlanmıyor. Yani katlanmayı bırakıyor artık. Ve yavaş yavaş artıyor. Bakın mesela bak. Burada 20.000 şey yapıyor. Hızlı geçiş. 350.000. Bakın 150.000. Böyle obsidyenlerden gittikten sonra arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel şeyler veriyorlar burada. Oyun seviyede. Bugün işte hızlı tecrübe puan kasma taktiğiyle bunları hızlı kazanacaksınız. Hatta günde 2000, hatta 4000, hatta çok oynarsınız yani. Bazı kişiler tabii 20 saat ne falan veriyor. Manyak ama bazıları 10 saat falan. Ya ben günlük 2 saat 3 saat bunu oynuyorum. Arkadaşlar şimdi 3 saatte maksimum kasacağınız 5000'dir. Söyleyeyim. Ama deliler, manyak adamlar 30.000'e kadar kasar. Ne yalan söyleyeyim. <clears throat> 30.000'de direkt oyuna başlarsanız ve ama şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Eğer bunu eskiden başka bir hesaplarda oynadıysanız ve oyunu iyi biliyorsunuz kasarsınız bu kadar hızlı. Normalde başlangıçtakiler tabi zor ama sonra yükseliyor yükseliyor yükseliyor, daha da iyi oynamaya başlıyorlar. Bugün Bedwars oynayacağız. En zor oyunlardan birisi. Arkadaşlar bugün neden Bedwars? Çünkü en hızlı kasabileceğiniz Bedwars'tır arkadaşlar. Neden Bedwars söyleyeyim? Birisini, rakibi yok ettiğiniz zaman, yani yok ediyorsunuz, öldürüyorsunuz, 40 tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Yatağı kırdıktan sonra 90 TP kazanıyorsunuz. Yani tecrübe puanı. Ama oyunu kazanınca 120. Bak oyunu kazanmada 120. Bu az. Oyunu kazanmada en az bir 400 vermesi lazım. Çünkü oyunu kazanmak bir tık zor yani. 16 kişi içinden bir takım. Zor arkadaşlar. Mesela dörtlü kişide de daha fazla kazanabilirsiniz ki daha hızlı kazanırsınız. Bu hücumları hiç bilmiyorum. O yüzden bunları hiç söylemeyeceğim size. Şimdi neden 4v4? Çünkü hızlı kasarsınız. 4 tane takım var. 4'te 1 şans. Öbüründe 8'de 1 şans. Mesela bu çeyrek bir şans. Orada çeyreğinde yarısı bir şans. Yani ne diyorum oğlum? 16'da 1 şans yani. 16'da 2 şans. 8'de 1 şans. Bu da 4'te 1 şans. Yani burada daha fazla bir şansınız var. 3 kişi de oynayabilirsiniz. 3 kişi de aynı şansınız var. Takımınız fazla olması daha iyi. Tabi 4 kişi birazcık şey işi yani zor işi olabiliyor ama eğer taktikle oynarsanız iyi olur. Bu arada şuradan hemen ben bir sohbet ayarlarını gizleyeyim. Gözükmesin. Yani açıklık yaratmasın orada. Şimdi abi oyuna girdiğiniz zaman tabii oyunu size göstermiyorum mantıken. Oyunu yenme, öldürme, yatak kırma. Son öldürme aynı veriyor zaten, bir şey değil yani son öldürme. Bu arada oyunun başlangıcında 4 altın yapmanız iyi. Size söyleyeyim bunu. Ne olur ne olmaz diye. Hemen o kadar da iyi, mükemmel böyle makro falan. Yok değilim. Makro zaten makro hile oluyor. Ve CPS'im 8'e kadar çıkıyor, onu söyleyeyim.
Yani bu makro. Evet, bu makro. Yani abi size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunlarda genellikle çok fazla makro var. Yani makro dediğiniz hileler. Tabii bir de kötü bir insan, yani çok kötü oynuyorsanız da inanılmaz kötü olursunuz. Bu arada arkadaşlar videoya abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Ama bizim takımdanmış. <laughs> O adamı başka takımda zannediyorum. Maviyle gideriz mi kırmızıya? Yeşiller kırıyor mu? Kırmış yeşiller. Aha. Abi üstüne atlayayım. Attım attım attım. 2 kişi. 3 kişi hatta almışım. 3 kişi dediğiniz 3'ü 40 ile çarpıyorsun. Oyun sonu size şey söyleyeceğim. Kaç TP kazandığımı. Şu an 120. Bu arada altın sayılarını her zaman altınları da burada biriktirin. Mesela ben 12 altın yapacağım direkt ya. Direkt demir seti çekeceğim. Demir set çekmek daha da güvence altınıza şey yapar. Daha da güvencide oynarsınız en azından bir tık daha. Ama demir kılıç da daha iyi olur. Bu arada takım olarak abi dur, yeşiller de gelecek ya. Düştü düştü düştü. Kim, ben mi aldım? Oh, ben almışım. <laughs> Yine ben almışım. Ama sohbeti gösteremiyorum. Doğru. Sohbeti gösteremiyorum. Sohbeti ondan sonra zaten ben size söylerim şeyi. Oradan direkt görürsünüz. Kaç coin kastığınız gerek yok. Zaten coin, bu videoda coin göstermeyeceğim size. Bu videoda burada yeşiller kalmış zaten. Bu oyunda sadece size kaç TP kazandığımı söyleyeceğim. Yani TP'lere bakacağız. Coinleridir filandır bakmayacağız. Puanlara, oyun puanlarına falan bakmayacağız. Zaten bir öldürmede galiba 3 puan falan kazanıyoruz. Bu arada ben yatağa giderim ama kıramam. Öyle bir sıkıntım var. Bu nereye çıkıyor? Aa, mesela bakın arkadaşlar. Ay ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Dur bir, dur bir. Gel lan, gel lan. Bunu aşağı atarsanız tamam. <laughs> Bir kere daha alırsınız. Abi ne yaptım ben? Ya elim kaydı. Ama bunlar ne yapıyor? Bakın ben bunları hiç sevmem abi. Girip saldırmıyorlar veya bir şey yapmıyorlar. Ortadan zümrüt falan kazanmıyorlar. Aa, adam geliyor ya. Bir de görseler. Kıracak, kıracak, kıracak. Yani. Oy bismillah. Aşağı attım mı? Attım ya. Atamamış. Bir altın.
Şimdi gidip mesela yeşili yaptınız. Oradan sağdan hızlıca birisi geliyor. O yüzden hızlıca gideceğim. Patlatacağım abi. Yatağı kırınca çünkü 90 TP geliyor. Yani iki kişi artı bir çeyrek, dörtte birini yok etmiş oluyorsunuz. Bu arada adamlar opsiyon yapmamış ya. Lan ben yanlış yerdeyim. Ay yeşil oradaymış. Abi işte zaten böyle hatalar olabiliyor da ben genellikle video çektiğim zaman böyle oluyor. Bu arada hızlı sıralamaya girme videoları da falan gelecek yani. Hızlı sıralama ilk 20'ye falan girme videoları. Da ben ne yapacağım? Abi direkt alacağım. Bakın. Bakın. Attınız. Giriyorsunuz. Kırıyorsunuz. Bak başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Öyle biliyorsunuz. Sıkıntı değil. Siz 90 TP'nizi kazandınız. Aldım ben ya sen. Canınız olsun arkadaşlar. Biz aldık. Şurada adam demir satıyor. Ama biz de demir satıyoruz. Şimdi yataklarını kırdık arkadaşlar. Onları aşağı atabiliriz. Yani en mantıklısı aşağı atmak. Öbür türlü mesela direkt 20 canı 20'sini götürmek birazcık daha zor. Ama aşağı atarsanız yani ondan daha fazla CPS limitini aşarsınız. Mesela benim CPS limiti seviyem 9. En fazla 9 oldu. Mesela o kadar şey olmadı. 30'dur falan. Aa bekliyor bakın orada aşağı atacak. Mesela. Onu biz de biliyoruz. Tabii. Aşağı oradan gidecek oradan atacak değil mi? Ne yapıyor lan? Aldı kaçacak. Aa bir şey içti. Hız iksiri içti. Gel buraya. Abi bütün şeyleri toplayacak. Dur. Yatak kırıldı. Ne yapıyor lan? Demir kılıcı var. Adam. Bizim de yatak kırıldı da şunu yok edersek bir kişi kalacak. Mavi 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 git oradan. Vur vur vur. Aa ben vuramadım. O vurdu. Ama ne sıkıntı değil. Bu arada şimdi buradan sonra 3 ve 1 atıyoruz. Ölmemeye çalışın. Çünkü 120 TP kazanacaksınız. 120 TP tabii az olabilir ama yine de iyi bir rakam ve kazandık. Evet ilk maçtan kazandık. Şimdi şeyleri söyleyeceğim. 4 kişi yok etmişik. 4 çarpı 40 160. Bir yatak kırma 90 ekle. 200 dur bak. 160'ı 90 ekle. 250 370 TP kazandık arkadaşlar. Tek bir oyunda. Ve bunu 5 defa tekrarlarsanız 2000 direkt yapıyorsunuz. Yani şu an 10 dakika ayırdım. Eğer pro oynarsanız hızlı kasarsınız yani. Hadi yani o kadar ben tabii 10 maçtan 2 maçı falan kazanabiliyorum yani. Siz eğer daha da bir pro oyuncusunuz daha da fazla kazanabilirsiniz. Zaten bunu en fazla oynayanlar için bu arada puanı da size göstermek istiyorum. Aa, dur ya. Ayarlar.
Yalnızca komutlar ne demek? Dur ben neye bakacaktım? Ha, stats'a. Bakın 496 15 bin diyor. O puan kasmak zor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bazen hızlı puan kasarsanız da. Hemen şunu kapatayım. Çünkü bazen rahatsız oluyorum. Ya şey yapıyorlar. Gizli. Şimdi abi ne yapıyoruz? Başka oyunları da işte göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Bedwars en hızlı kasma taktiği. Bir maçtan 400, 360, hatta daha iyi oynarsanız 500, 600 falan kazanabilirsiniz. Benim tercihim 4 ve 4. Skywars. Yani Skywars'ta da hızlı kazanabilirsiniz ama ben Skywars oynamıyorum. Eggwars'ı da Bedrock sunucularında oynadığımdan dolayı Survival Games'i hiç kimse. Ha bunlardan zaten kasamıyorsunuz. Size söyleyeyim. Skyblock geç. Bunlardan hiç kazanamıyorsunuz zaten. T-Bridge geç. Fatih Kim. Fatih Kim'de hiç kazanamıyorsunuz. Yani hiçbir şey. Abi deliriyorum bunda. Evet. Arcade'de aslında çok az kişi olduğundan dolayı ne yalan söyleyeyim, Arcade'de daha hızlı kasarsınız arkadaşlar. Yani TNT Run, Bomb Lobbers'ta falan iyi kasarsınız. Ama az kişi giriyor. 30 kişi maksimum, 30 veya 40 kişi giriyor. Ve oyunları iyi oynamanız lazım. Yani. İyi oynarsanız bak 5 dakikada 120 TP kasar. Ama sadece 120. Söyleyeyim yani. Onun yerine Bedwars'ta hızlı oynama kolaydır. Herobrine Chamber. Herobrine Chamber'da da sadece puan kasabiliyorsunuz. Build Battle. Geç geç. Yani bu oyunda CraftRise'da. Tabi eğlenceli oyun. Eğlencesini istediğiniz oyunu oynayın. Onda şey yapın. Ama siz seviye kasmak istiyorsanız, hızlı TP kasmak istiyorsanız o zaman Bedwars'a gelin. Bedwars en iyi oyundur. Yani en iyi oyundur dediğim en hızlı TP kasma oyunudur. En hızlı coin kasma oyunudur. Abi yani bunda her şeyi en hızlı kasabilirsiniz ve dün ben bir oynuyordum böyle. %3 şansla gizemli kutu veriyor oyun. Ve gizemli kutu yakaladım. Evet, bir tane gizemli kutu yakaladım. Ama hiçbir şey çıkmıyor zaten gizemli kutulardan yani. Haftada bir tane gizemli kutu falan veriyor. O şunları çok güzel yapmışlar yani. Sunucuyu. Hızlı coin kasmada tabi bunları falan alabiliyorsunuz. Zaten bu 5000 falan coin diyor galiba, 7000. Bunlar daha fazla coin. Aa, ben alamadım. Hayır. Altın vardı. Neyse.
Bakın bu videoyu kaç kişi izleyecek çok merak ediyorum. Ha, izlenebilir de izlenmeyebilir de bilmiyorum. Ama canım sağ olsun. <clears throat> Bu arada abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Siz de atarsanız böyle sucuklu Kaan 35 olabilirsiniz. Yani 35 dediğim ismi. Onu söyleyeyim. Ve neyse. Yani benim gibi bir sucuk olabilirsiniz arkadaşlar. Sucuk kanalına abone olabilirsiniz.
Yapan.
Bu arada ben hemen şeyleri kapatayım. Dur, ayarlardan sohbeti kapatalım. Açmışım yine. Hiç kimse sohbeti kullanmıyor da ben de kullanmıyorum bu arada. Çünkü böyle otomatik falan şey açmıyorum. Sesini falan açmıyorum. Çünkü zaten açılabilen açamıyorum yani. Açsam bile istemiyorum. Çok garip prova kişiler var. O yüzden. Ha, bu oyunu, bu sunucuyu oynayanlar tabi güvenceli kişiler diyemem. Yani siz şey oynayın. Kendinize göre oynayın. Tabi zaten ilerideki zamanda eğer yeni başlamış bir oyuncusunuz, hızlıca öbür oyunlara ve Bed Wars'ta yavaş yavaş oynayın arkadaşlar. Yani yavaş yavaş videoları izleyerek öyle kasabilirsiniz. Mesela ben aslında 2-3 yıl önce Minecraft'ım bile yoktu. Şey oynuyordum ben. İsmi neydi? Bir tane başka bir oyun oynuyordum. Onu oynuyordum. Çık. Kıramadık bu arada. Çık, adam aşağı düştü. Tamam, aşağı düşürdüm. Güzel bir kill. Bakın şimdiden 40 TP aldık bile. Ama adamların kazması... Çık, adam ne yapıyor? Burada. Canım az. Canım az ama çok altınım var. Kaç. Kaç kaç. Oradan zümrüt toplayıp kaçmam lazım. Bu arada sarılar, sadece kırmızılar var. Abi ben direkt alırım o zaman. Şimdi abi taktikle oynamanız lazım. Adamlarda ne var? Mesela orada end taşı var. End taşı tabi kazmayla hızlı kazanabilir. Bu arada arkadaşlar bu son oyun olacak çünkü çok çok fazla oynamıyorum. Ya, alalım şuradan. Buradan bunu alalım. Kalıcı direkt. Kalıcı demir zırh. Demirci zırh en iyisi abi. Ya tabi aslında en iyisi şu da. Şu. En iyisi zaten tek geçerim şeyde. Elmas tek geçerim de demir zırhta hızlıca oyunun en başlarını kasarsanız bayağı iyi olur. Mesela çok büyük fakir bir takımsınız. Adamlar elmas siz demir set bile olamamışsınız. Abi sarı takım falan bunlar yoksa sarı yeşil. Onlara gidin ha. Ben onu alamam. Bu arada o kadar da değil. Obsidyen yapmışlar. TNT'm yok ki benim.
Neyse alacağız. Alacağız. Full obsidian yapmamışlar. Full obsidian yapmışlar. Attım attım attım. Attım. Hayır hayır, kendimi kapat, kendimi kapat, kendimi kapat, kendimi kapat. No, no, no. Hayır, hayır, ne? Hayır, hayır. Attım mı birisini? Attım. Abi, ne yaptım ben orada? Çok karışık. Saçma sapan bir şey yaptım ama aman. Hiç kimse adamlar saymıyor da dur be. Şimdi abi o zaman obsidyen yapmışlarsa sıkıntı. Demir kazmam var ama demir kazma az kazıyor. O yüzden ben şimdi nereye gideceğim? Adamların seti de yok doğru düzgün. Setsizler. O yüzden zümrüt de bizimler alıyor bizimkiler. Ne yapıyorsa artık hiç bilmiyorum. O yüzden abi sarı takıma gideceğim. Hızlı direkt şey kasacağım. Onlar orada ne yapacaklarsa yapsınlar. Hızlıca bu yeşil takımdan altın falan alacağım. Bu arada benim CPS limitim en fazla 9 oluyor. Onu da söyleyeyim. 6-7 ya genellikle. Hadi gidelim. İlk 17 altın. TNT olmaz zaten. Tamam ya. 7 oldu zaten. Hızlıca bir demir kazma. Aklımdaki fikir, elmas kazmam var. Kendimi kapatacağım ama kendimi kapatırken iyi kapatmam lazım. Obsidyenle falan kapatamam. Nereye kapatabilirim ki hiç bilmiyorum. Oraya kuleler falan koymuşlar da. Abi ben 2 zümrüt alayım şuradan bir yerden. 2 zümrütümü alayım mı? Zümrüt, zümrüt var. Şimdi. 8 zümrüt burada vardır o zaman. 8 zümrüt varsa hızlıca gideceğim. Hızlı alacağım. Oyunu bitireceğim. Evet, çok hızlı olmam lazım. Neden hızlı olacağım bilmiyorum. Hızlı. Evet, 8, 10 zümrüt. Direkt, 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 direkt. Elmas kılıç yapamam. Ama abicim birden mükemmel olacağız. Bekleyin, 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 bekleyin. Bombastik geliyor. Bir elmas. Hop. Hop bas. Bastık aga. Al bunu.
Bir tane daha. Bana vururlarsa şey gidiyor, görünmezlik. Giderken bir tane görünmezlik basacağım. Mesela bakın direkt şuradan açmak istiyorum. Hızlıca açalım. Tamam. Hızlıca gideceğim. Hızlıca gideceğim. Hiç kimse yok. Orada var da. Abi görünmezlik 25 saniye. Kazandık. Arkadaşlar. Yaptık. Hemen size videoyu kapatmam lazım. Acil bir işim çıktı. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Hızlıca kastık. 6'yı 4 ile çarpın. 280, 120, 90, 210, 600'e yakın kastık arkadaşlar. Yani bir elmas set çekersiniz, adamlar sessiz direkt alırsınız. Abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi direkt iki oyun oynadım ve 5000 oldum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.